Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hobi bahçesi tanıtacağım. Benim ektiklerimi tanıtıyorum. Bunlar arkadaşlar domates. Yani arkadaşlar bunlar meyve vermedi. Yani zarar zarar oldu. Buna da arkadaşlar biber. Yani bir tane meyve verdi ama yapraklar kurudu yani bunların. Bu da arkadaşlar süs biber. Daha bir de çok meyve verdi. Çok meyve verdi. Aslında burada bir tane kaldı yavru. Bu da yapraklar döküldü. Burada da burada da arkadaşlar bir tane süs biber var. Burada da yani çoğu meyve verdi bir tane. Buna da arkadaşlar fındık turp. Fındık turp arkadaşlar bunlar. Daha buna meyve vermedi. Burada da arkadaşlar burada da fındık turp. Onda da meyve vermedi. Meyve vermedi. Daha kışa verir. Burada arkadaşlar nane. Ben ekmiştim oraya. Burada da arkadaşlar havuç. Yani ölmüş. Yani sıcaklıktan, sıcaktan ölmüş. Burada da arkadaşlar tere ekmiştim. Burada da yani ölmüş. Yani kışa ekerim yani. Bu da arkadaşlar roka. Maşallah. Filizlendi. Buraya ben ektim. Burada da arkadaşlar semizotu. Maşallah büyüdüler yani. Daha çok çok şeyler hobi bahçesi sebze ekim yapacağız. İşte yetiştirme videoda gelsin. Ekim videosu istiyorsanız atarım. Hadi bay bay, görüşürüz.